Merhabalar sevgili yengeç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün on üç on dokuz Ocak haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden çok güzel, muhteşem bir hafta diliyorum her birinize. Yani maşallah, maşallah, maşallah. Şimdi şöyle göstereyim. Bayağı geriye doğru gel. Çok da kamerayı oynatmayayım. Ee, gördünüz zaten hani arkaya doğru geliyor ve bakın büyük. Temin gösterdiklerim de büyüktü. Tok görünüyor. Bu ne demek? Geçmişte bir şeyler düşünülmüş ama öyle küçük falan değil. Bayağı ev, araba, tarla, tapan, aman iş, işler kurma, evlilik niyetleri, nişan, söz, bebek bilmem ne. Yani gerçi ya da şehir ülke değiştirme gibi büyük büyük şeyler düşünmüşsünüz. Şimdi arkadaşlar bunlar bakın parça parça sizin hayatınıza e, akabilir, parça parça hayatınıza gelebilir. Bakın çok kalabalık sol taraf. Şöyle bir göstereyim. Ay içime üşüme girdi. Güzel, bakın bir yardım alıyorsunuz siz. Sağ taraf. Evet bakın alıyorsunuz, gördünüz mü? Biraz sizin çabanız, biraz ilahi yardım, karşının çabası, niyetiniz güzel devam ediyor. Bakın aslında hanenin içine doğru akıyor. Ama ben buradan başlayacağım. Normalde şuradan başlamam lazım ama burası çok yoğun. Şunu sormak istiyorum. Çok önemli bir şey mi var? Birkaç şey söyleyeceğim. Çünkü burası bayağı yoğun ve kalabalık. Aslında kötü bir şeyden öte şöyle söyleyeyim. Toplu bir şey gözüküyor. Belki sınav, belki işte kırkı, işte hamilelik, bir özel bir gün, bir düğün. Sanki böyle bir şey olacak da sevmediğiniz insanlar da oraya gelecek diyerekten memnun değilsiniz. Hani düğüne sevmediğiniz akrabaları ana tarafıdır, baba tarafıdır, aman gün şey ayıptır diyerekten çağırır ya. Ya ben onun gelmesini istemiyorum. Hah, inadına gelirler. Aynı bunun gibi bir şey. Öncelikle bunu söyleyebilirim. İkinci olarak soruyorum. Bir aksilik yaşadınız mı? Ya da hanedeki bir kişinin sağlık olabilir, sürekli işte bir şeyleri deviriyor, kırıyor, sıkıntısı çıkıyor, sürekli bir başarısızlık. Belki sizde de böyle bir sıkıntı oluyor. Sürekli bir yerini yakıyor, yanlış yapıyor, elinin ayarı kaçıyor, bir tuhaf bir durumlar hiç yaşadınız mı? Çünkü arkadaşlar arka arkaya bu kadar insan görünüyor olması kişilik olarak farklı tutumlar sergilendiğini anlatıyor. Normal çok iyidir, çok başarılıdır, çok sessizdir, sakindir. Bir anda böyle fevrilik, elini kolunu hareket ettirmiyor. Bir anda böyle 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 hareketler, bir tuhaf davranışlar. Sanki böyle e, hane olarak karaktersel bir değişim, belki sizde var diyorum ya, biraz aksilikler, hani konuşma tarzı, İşte bir şeyleri devirme, kırma, sakarlık, bu tarz bir şeyler yaşandı mı? Şimdi bir de sol tarafta olduğu için sadece şunu söyleyeceğim. Ben sizin dininizi bilemem ama kendinizi ister tütsüleyin, ister okuyun, ister okutun. Niyetine güvendiğiniz birisine ama. Kendinizi bir koruma altına alın. Sadece kendinize değil, hanedeki insanları da, sevdiğiniz insanları da bir koruma altına alsanız iyi olur. Bir de şunu söyleyeyim. Burası bu kadar kalabalıksa tabii ki kalabalıklar içerisine girme, etme gibi olaylarınız olabileceği gibi şunu anlatır. Bazı şeyler vardır. İşte bilmem nerenin çekilişi, işte T O K E yapılıyor ya mesela ülkemizde. İşte onun kurasına girme gibi. Bir yerde iş mi var? beş kişi alınacak, işte yüz kişi başvuruyor gibi. Sınav vardır, onun sıralaması gibi. Yani böyle sıralamalı, sıra sıra alınıyorsunuz, ediyorsunuz, böyle genel olarak bir durum varsa. Ee, sanki bu kalabalığın içerisinde siz de varsınız ama rakipleriniz çok güçlü diyebilirim. Yani bir sıkıntı görmedim. Evet bakın burada belki seçilenlerden ki konuşunca karar verilip evet sizinle yolumuza devam etmek istiyoruz denilen kişilerden olabilirsiniz. Dediğim gibi yani belki biri sınava girecek, hani onunla ilgili olabilir. Ama dediğim gibi e, burada gerçekten hani çok kolay hallediyorsunuz diyemiyorum. Biraz zorlu, yani siz süper misiniz? Diğerleri de çok iyi. Hani e, sizin şansınız var mı? Birilerinin de var. Ve bazı şeyler dediğim gibi böyle kura tarzı şeylerde e, tabii ki bir şans unsuru, şanstan öte başka şey önemli ama şimdi ona girmek <laughs> istemiyorum. E, ama burada şansınız güzel gözüküyor diyebilirim. Ve çok fazla karşılıklı konuşmalar var. Bu da ikili ikili aşırı e, dedikoduları anlatıyor. Yani birisi var belki de size geliyor, sizinle ilgili başkasının dedikodusunu yapıyor. Sizden çıkıyor, başkasına gidiyor, sizin dedikodunuzu yapıyor. Onun haricinde burada arkadaşlar kıvrım kıvrım bir yılan gözüküyor. Yani yılan da olabilir, solucan da olabilir ama bence bu biraz daha e, şu açıdan yılan gibi gözüküyor. Yani harf bakıyorum etrafına. Kimdir bu kişi diyerekten. Yani çok harf vermiyor. Ş harfini veriyor. Ş, E, H harfleri. Bir de arkadaşlar ya evliliğinizi ya bebeğinizi ya paranızı, yani bu üçünden birisini kıskanıyor. Bu yüzden biraz yılanlık gösterdiğini söyleyebilirim. Solucan olsaydı ne fark edecekti? İş ortalığı karıştıran insan ama bu biraz daha dediğim gibi sinsi, yılan gibi. Sinsi bir kişi, içten içe kıskanan ve muhtemelen de sizin hani dedim ya bir şey kazanıyorsunuz, yolunuza devam ediyorsunuz. O da sizinle çok affedersiniz sidik yarıştırmaya çalışıyor. İşte siz dediniz ben burayı böyle kazandım, benim çocuğum şöyle iyi böyle iyi, aman işte hadi hayırlısı olsun çocuklarıma bana dediniz. Bu kişi de e benim de çocuğum şöyle, ben de şöyle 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 başarılıyım bilmem ne. Karşı tarafı tebrik edersin geçersin, biter konuşma. Ama bu kişi diyorum ya hani bazı insanlar vardır dert yarıştırır, bu da başarı yarıştırmaya e, çalışıyor gibi gördüm. Onun haricinde şurada geçmişten gelen bir sinir, bir öfke, içimde çok şeyi tuttum deme olayınız var ama bakın şey çıkmıyor. Hani yeter, bıktım deyip böyle bir patlama anınız yok. Evet, geçmişe sinirliyim ama bundan patlamıyorum. Ben bundan ders aldım ve bir daha aynısını yapmayacağım. Ben ikinci defa aynı çukura girmem. İşte ikinci defa aynı sıkıntıyı yaşamayacağım. Daha önce başarısız oldum. Evet, işte inanmamam, güvenmemem gereken insanlara güvendim. Yanlış bir şeyler oldu. Yanlış evlilik, yanlış seçimler oldu. Ama şimdi daha bilgiliyim, şimdi daha tecrübeliyim diyerek bu haftayla beraber yaptığınız seçimler, davranışlarınız çok çok daha güzel gözüküyor ve sağa doğru geldikçe iki tane arkadaşlar şeyiniz var. Ee, güzel kağıdınız var. Kağıtlardan bir tanesi sizi bir yola, diğeri de arkadaşlar bir sürece sokabilir. Bu süreç evlilik, bebek, ya evlilik dediğime bakmayın, aşk maşk da olabilir ya da böyle para. Parayı ne getirir? İş getirir. Ee, ödemenizi alırsınız. Bir yer varsa kiraya verirsiniz. Varsa satarsınız. Hani bu şekillerde ya da birikimleriniz değerlenir gibi e, biraz daha olabilir. Ama dediğim gibi bu iş de olur, evlilik de olur. Yani orada da sonuçta bir kağıt imzalanıyor. Sizi dediğim gibi e, başka yere götürebilir. Buraya geliyorum. Burada biraz arkadaşlar biçimsiz bir şeyler var. Ve siz bunlara şekil vermeye çalışıyorsunuz. Yani ne okuduğum belli, ne aşk var mı yok mu anlamıyorum. Yani kilo veriyor muyum, vermiyor muyum, ne oluyor bilmiyorum, anlamıyorum. Tuhaf tuhaf, tuhaf hareketler bana karşı, bilemiyorum. Yani ne olay varsa, yani işe gidiyorum. Ya evet, işimi seviyorum ama iş yerimi sevmiyorum. Ya da iş yerimi seviyorum ama mesleğimi sevmiyorum. Yani bir, bir sıkıntı var, yani bir belirsizlik var arada. Belki bunu size karşı hani böyle hissetmenize neden olan belki bir insan varsa biraz daha bakın sağı solu yolu var. Buralar yoluna girebilir ve burada arkadaşlar harika bir tavus kuşunuz var. İnşallah açar. Bu da sizin hayatınızın çok büyük renklenmesini anlatıyor. Ee, şurada da bir anahtarınız inşallah olur. Bu da sizin hayatınızdaki kapalı kapıların açılmasını beraberinde getiriyor. Şurada çok büyük bir yumurtanız var. Bu aslında Ostara'ya denk geliyor ve ilkbahar dönemini anlatıyor. Mart, Nisan, Mayıs aylarında e, siz toprağın altından çıkıyorsunuz. Yani tekrardan bir yeşerme, böyle bir coşku, bir yükseliş olayları gündeminizde olabilir. Biraz arkadaşlar niyetlerinizin olduğu yerler kabarmaya başlamış. E zaten bakın büyük büyük, yani şurada da hani çok şey yapmayayım, gösterdim. Böyle e, bir şeylerin yavaş yavaş gelmesi tabii ki ay de herhalde olacak bu sefer, e, hadi hayırlısı olsun e, gibi e, umutları da e, yeşerttiği için Daha güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. İçiniz hani şu kısım açılmadı. İyi. Açılmaması iyi bir şey. Açılırsa çünkü dedikodu oluyor. Daha doğrusu hanedeki şeyler dışarıya taşmış oluyor. İyi bir şey. Bakın görüyor musunuz? İnsanlar var. Ve sıra sıra bir şeyler olabilir demiştim. Bakın o kısım burada çıktı. Onun haricinde şurada iki kişi uzanıyorsunuz. Biraz sağlık olaylarına dikkat etmekte fayda var. Hatta dedim ya böyle aksilikler bir şeyler oldu mu diye. Belki peş peşe işte hepinizin burnu akıyor. Hepiniz köh köh öksürdünüz. Yani bu tarz bir şeyler bir tık olmuş olabilir ki bu hafta bir tık daha sizi yatırabilir. Veyahut da tabii ki bir tatil anlamına geliyor. Tatile gidebilirsiniz hem şimdisi hem de daha ileri, ilerleyen zamanlar için belki plan yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar tabii ki büyük bir olayın öncesindeki düşünce arifesini anlatır. Yani seçim yapacaksanız işte evlenmeden hemen bir gün öncesinde hala şansınız varken belki bir şeyleri e, düşünüyor olabilirsiniz. Onun haricinde Z ve P var. Bazılarınız aşk hayatında bir e, mola vermek değil ama dedim ya kafanızı karıştıran biçimsiz şeyler var. Ben buna karar verene kadar biraz ara verelim. Olayları aranızda geçebilir. Ama onun dışında genel olarak ikili ilişkiler e, iyi gözüküyor. Onun haricinde bakın bir, iki, üç tane güzellik var. Bakın hepsi görüyor musunuz? Sırayla oluyor. Bir sıra muhabbeti var farkındaysanız. Hepsi sırayla oluyor. İnşallah gerçekten de e, her şey sırasıyla, güzelliğiyle olur. Yatılı misafir gelebilir üç kişi kadar. Benim de sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.